Küçükçekmece ve İstanbul'umuzda her şey güzel olacak diyerek çıktıkları yolda her şeyi berbat eden bu siyasete biz ne Küçükçekmece'yi ne de İstanbul'u teslim edeceğiz.
Terör soruşturması çıktı. İstanbul Küçükçekmece Belediyesi'nin yenilediği parktaki zemin desenleri terör örgütü simgelerine benzetilince soruşturma başlatıldı. Küçükçekmece Belediye Başkanı Kemal Çebi iddialara İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde yaptığı açıklamayla cevap verdi.
Selin vurduğu noktalardan Küçükçekmece'de birçok dere taşarken Gine uyruklu İrame Kebe yaşadığı evin bodrum katında hayatını
İstanbulluları perişan eden güzergahlardan biri de T E M otoyolunun Avcılar Esenyurt mevkiiydi. O yola giren araçlar ya kara saplandı ya buz pistine dönen asfaltta milim kıpırdayamadı değerli izleyenler.
Birileri P K K'yla, birileri H D P'yle kol kola yan yana geçsin dursun. Birileri terörist başına, onun uzantısı Selahattin Demirtaş'a, onun uzantısı Osman Kavala'ya selam çaksın dursun. Biz yüce Türk milletine selam çakıyoruz. Onların önünde eğilmekten de şeref duyuyoruz.
Bu kurultayımızda şu anda tutuklu olan Tolga Şardan'a, Can Atalay'a, Osman Kavala'ya, Selahattin Demirtaş'a, Tayfun Kahraman'a, Çiğdem Mater'e, Emine Mine Özerden'e, Yiğit Ali Ekmekçi'ye, Hakan Altınay'a ve Barış Pehlivan'a selam gönderiyoruz. Selam olsun size demokrasi kahramanları.
Osman Kavala'ya, Çiğdem Mater'e, Mine Özerden'e, Selçuk Mızraklı'ya, Selahattin Demirtaş'a selam olsun.
Biz yüce Türk milletine selam çakıyoruz. Onların önünde eğilmekten de şeref duyuyoruz.
Meydanlara şanlı milletin bayrağı eline alıp da yürü. Korku sal kalbine hain zilletin, ne mutlu Türk'üm ben deyip de yürü.